Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte <laughs> Efe ile F4'te bey satacağız değil mi Efe? kesinlikle arkada Nutella yemiyorum. Efe kesinlikle arkada Nutella yemiyorum. And without doubt, a match the potential to bring genuine excitement. Stuart, what are you expecting? And he's made headway! Oh, pelet! Allah! Up this is it. Hmm? I wasn't a promising looking attack, but comes to nothing in the end. Ne yeah, yeah, tabi çok el, çok el. tabi tabi Ronaldo, Roberto Carlos'un olduğu takım seçiyor. <laughs> Real Madrid seçsem ağzım fulliyor. Neymar baba izin anlatıyorsun sen be abi. <laughs> Hadi koşuş. Bak yaptık. Let's have a look at the initial 11 inşallah geliyor. Bir dakika, bir dakika. Dur, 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 dur. Tuş, tuş, niye ağır çekimden basıyorsun? <laughs> yürü. Oh, sana da <laughs> voor <laughs> een Paris Saint Germain throwing Manuel Lugarte Ferreira <laughs> and Ben <laughs> <Aynen. to charge. laughs> a good take under duress there oh god do lost oh the threat is there <laughs> to jump in front <laughs> Max. Oğlum O'ya basıyor New York açıyor bu. Dur dur maçı dur dur maçı Na Efe. O'ya basıyor New York açıyor bu. Yok lan. Ara pası çıkıyor. Oğlum havadan pas. oğlan oh, ne alaka.

Is when he runs in behind defenders. That's when he's at his most dangerous. Straightforward save, really. Mm -hmm. mm -hmm. Marco Arsenio. <laughs> Top class defending. Mbappe? <laughs> Oha, oğlum x niye havadan Can pas sorabilir miyim oyun? Neden? Neden <gülüyor> kaplumbağa <gülüyor> deden? Neden kaplumbağa deden? That will do <laughs> oh. Gol majid. Well, de, the arkasıyla <laughs> aldım Muzelle'yi. <bu gülüyor> <laughs> <laughs> Nothing comes of that attack. benim bir oyna bakıyordum başlayacak mı diye. <laughs> Adam adamlar birbirine girdi. O sırada kareye basınca kayan. O sırada ay yok. O sırada <laughs> kareye basınca pas ver, veriyorumdur. Ne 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 Karaya basınca pas mı dedi? Antep, Antep fıştık. Antep fıştık. Antep, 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 Antep. Antep. Antep no, ha. Oh, oh. Really good <laughs> challenge. Oğlum kaşığın arkasıyla gene nutellayı aldım kaşığın arkasıyla. Efe gene kaşığın arkasıyla <laughs> aldım nutellayı. <laughs> <laughs> Allah! Bathe? Just for the of Well, there's something really. Oh, the chip. A bit unlucky there. Well, it's an audacious effort, but he doesn't mm, quite get it right, does he? No, he not... in there. No, what is this? Well, a chip yeah. that went awry. <laughs> well, maybe it was the right option, but he's technically <laughs> letting down there. <laughs> Adam beleş top aldı. Onu da atamadı. <laughs> <laughs> ah, ben geta oynamak Mbappé? istiyorum ya. Para kastı efendim şu. Ee... Dex var ya Dex. Dex'in servise verdiği yeni kamyon vardı. Onu alacağım 750 bin TL diyor. Var stokta bile 1 milyon 400 bin lira. <laughs> Mahmut mu? Mahmut değil, mamut olsun o Mahmut. Efe bir dakika o Efe niye karakter değiştiriyor? <laughs> Bak o hem şu taşıyor hem karakter değiştiriyor. Bir dakika. Bir dakika biraz bir dakika. Ee, bir dakika. Ee, kontrolleri özelleştir. Bak bu şut. Hı, ben oğlum kontrolleri özelleştir. Aynen bu şut. Ne Hı, hı, hı. Oh, hi. Hadi well, here it is again. He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder, and you never really had any doubt that he wouldn't slot that away. It's a finish. <gülüyor> <gülüyor> so underway again here on the back of that leveller. Correct, the <laughs> the <laughs> <master> to, <laughs> to them <laughs> Folü sen yaptın zaten. Ne anlatıyorsun? <laughs> kendimi yapalım ya. <laughs> <laughs> <Background paretsiya> <laughs> Hıh bas geç <laughs> Hı kafana dedi bana. Hıh <laughs> o say. İki yarı bitti iki Arkadaşlar maç bitsin ama bak tam ilk yarı olduğunda kanala like atıp abone olun. Sadece bak videoyu durduracaksınız aşağı kaydırıp kanala like atıp abone olacaksınız arkadaşlar. Bu kadar kolay yani. Senin zaten kanalının linkini aşağı bırakacağım. Oğlum bir tane videom da şeyin kan ee, hani var ya daha demin kavga ettiğimiz. Ben kavga mı ettim. Neyse boş ver. Olacak. O aynı ben. Good Hadi good görüşürüz spirdiş. An And on to Cantona.

<laughs> <Yeah. laughs> <Post> all <goals. Yeah. laughs> me must go, all you,

Duraklatma istiyorum. Efe annen sana sesleniyor kanka. <laughs> ben süt <suç> istiyorum. Alın possession. A corner <laughs> kick has been given. Well they haven't created too much lately but the fans know this is a chance to take the lead here. Also, saw that efendi şimdi ses efendim anne on the ball. Eric Cantona. Allah. So a half an hour remaining. could be a chance to break here. Araban hasat. You're well, on the end. That's I am mm a -hmm. Killian Mbappe. Incisive pass from Mbappe. Almost found its target. But cutting it out in the end. I think I should have top False goals. <clears throat> Mbappe. On to Asensio. <laughs> top buşa şey, git, top top uzaya gitti efendim. <laughs> top uzaya gitti daha da <laughs> Evet. Well, <laughs> I this is a terrible goal Efe dur bir şey deneyeceğim dur bir dur bir dur bir dur bir Topu var bana bir şey deneyeceğim Alamıyorum ki <laughs> Tamam deniyorum hazır mısın Dur <laughs> bekle koşmam onu Dur oyuncuların önünden çıksa Tamam. Hadi. <laughs> Kaç! Oh, elimi de ısıttım şimdi. Golü kesin de atacağım. Efe, hile açtım. Ben hileyim. <laughs> ben hileyim. Hile açtım ben. Ben hileyim. <laughs> hileyim ben, hileyim. Ben hileyim. Ben hileyim. <laughs> Pele yapacağını ş... <laughs> Efe, evet, Pele oynamayı bilmiyor. Bak iyiyim ben. Ben iyiyim, ben iyiyim, ben iyiyim. Öyle bir kötü ben oyun. Ben iyiyim Vah, o oh, kesinlikle. Şey, Efe, kesinlikle o topu almak için bütün konsolu konsoldaki bütün tuşlara basmadım. <laughs> Yalnız harbiden konsoldaki bir bütün, bir tuşlara <laughs> bütün tuşlara bastım. <laughs> <laughs> ben gerçekliğim kardeşim senin haberin yok. O, <laughs> o sırada iki saniye sonra ben 95 olmuşumdur. What do he... Ya Allah o top. Adam yeriniştir. <laughs> Hıhıhı. <laughs> Ha sarı <laughs> Efe <oldumdan saygım, gülüyor> altında Havada bir saniyesi dur. <laughs> Çok komiksin. Lan konsolda elim yapışıyor konsolun teli ya değil mi? Oh, beleş top Kareye basınca pas vermiyordu. O'ya basınca niye? Şut veriyor, <laughs> veriyor. Çünkü bu yüzden kelimelerle de görüşürüz. <gülüyor> <gülüyor> Aa offside <Oswald'di. gülüyor> değil. Ne offside <Oswald>, faal değil. O nasıl <laughs> oldu oğlum adama? Mbappe <laughs> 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 e, ile vuramadık galiba. <laughs> ben daha demin Pele'yi mi değiştirdim? <gülüyor> <gülüyor> Harbiden Pele'yi değiştirdim. Bir de 80'lik o 80'lik 86'lık oyuncuyla 95'lik oyuncuyu değiştirdim. Bir dakika ben de şu oyuncuları ayarlayacağım. Ron al ya. Boş ver. E ee, şöyle hiç şöyle bomboş tuşlara basıyoruz. <laughs> <laughs> Sen ruhaşı çekti. Allah ve Ekber. Bir oldu? Allah adam da yüz yaş yaptı. Şalalar. Bir Ulan Roblox açılsa keşke. Oh. Ya ben okay, X'e basacağım zamanı. Aha, bak, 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 aa ben Ya, Lewis bu sene, ya, yürü gözünü sebi. <laughs> Orada Ronaldinho yazmıyordu değil mi? not the best yo ne ya Biliyorum. boşa karakter değiştirmiyor herhalde yeah <gülüyor> <gülüyor> ah, evet. Durdu. Bir dakika herkese. Evet arkadaşlar videomuz bitmek bulunmakta da herkese herkese görüşürüz kanala like atıp abone olmayı unutmayın.